Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu videomuzda dokuz üniversitemizi ele alacağız. Çünkü dokuz üniversitemizden de formasyon konusuyla ilgili duyurular gelmiş bulunmaktadır. Diğer üniversitelerden de duyurular geldikçe tek tek web sayfamıza ekleyeceğim. Bundan sonraki süreçte toplu olarak paylaşmayacağım arkadaşlar. Çünkü bazı hususlarda sorun yaşayan arkadaşlarımız olabiliyor. Tek tek paylaşım yaparak işlerinizi daha da kolaylaştıracağım. Öncelikli olarak Amasya Üniversitesi'ni ele alacağız. Toplamda sekiz yüz öğrencilik bir kontenjan ayrılmıştır arkadaşlar. Sadece lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. Ara sınıfta okuyan arkadaşlarımız başvuru yapamıyorlar. Derslerimizin yüzde kırkı uzaktan gerçekleştirilecek. Geriye kalan yüzde altmışlık kısmı ise yüzde yapılacaktır. Program ücreti üç bin beş yüz T L olarak belirlenmiştir arkadaşlar. İlk taksit kesin kayıt işleminden önce, ikinci taksit ise ikinci dönem derslerin başladığı hafta içinde belirtilecek, hesap numarasına yatırılacaktır. Online başvuru tarihimiz sekiz Ekim'de başlamıştır. on iki Ekim'e kadar devam edecektir. Asıl ve yedek kayıtları ilgilendiren tarihler ise on dört yirmi iki Ekim olarak belirlenmektedir. Başvuru yapmak için bu alanda bulunan linke tıklamanız sizler için yeterli olacaktır. Anadolu Üniversitesi için başvurularımız on bir on iki Ekim iki bin yirmi bir tarihleri arasında alınacaktır. Mezunlar başvuru yapabiliyor. Kayıt hakkı kazanan adayların listesi on üç Ekim iki bin yirmi bir tarihinde ilan edilecek. Kesin kayıtlarımızı on dört Ekim'de gerçekleştireceğiz. Eğer boş kontenjan kalırsa da on beş Ekim tarihinde yedek liste ilan edilecek. on sekiz Ekim tarihinde yedek listeden adayların kayıtları da yapılacaktır. Derslerin yüzde kırkı geçmeyecek şekilde uzaktan eğitim olacaktır. Yüzde derslerin cuma günleri saat altı ile on iki saatleri arasında yapılması planlanmaktadır. Formasyon ücretimiz oldukça fazla arkadaşlar. üç bin dokuz yüz yetmiş T L olarak belirlenmiştir. Bazı üniversitelerde üç bin beş yüz, bazı üniversitelerde üç bin yedi yüz, üç bin altı yüz olarak değişmektedir. Fakat Anadolu Üniversitesi şu zamana kadar paylaşmış olduğum üniversiteleri içerisinde formasyon belgesini en pahalı veren üniversite olmuştur. Ücretimizi iki taksit halinde ödemekteyiz. Formasyon programı için belirlenen toplam kontenjanımız bin altmış altıdır. Detaylı bilgi ve kontenjan dağılımı için ilgili alana tıklamanız yeterli olacaktır. Pamukkale Üniversitesi için başvurularımız dokuz Ekim itibariyle başladı. on dört Ekim'e kadar devam edecektir. Sonuçlarımız on altı Ekim tarihinde ilan edilecek. Kesin kayıtlarımız on sekiz yirmi Ekim tarihleri arasında şahsen yapılacaktır arkadaşlar. Bu tarihler bizler için oldukça önemli çünkü ilgili tarihler arasında işlem yapmazsak hak yedek kazanana geçecektir. Bu nedenle üniversiteye başvuru yapıyorsanız mutlaka web sayfaları takip ediyorsunuz arkadaşlar. Açılan kontenjanların yüzde yetmiş beşi Pamukkale Üniversitesi mezunlarına, yüzde yirmi beşi de farklı üniversitelerin mezunlarına ayrılacaktır. Derslerimiz aynı şekilde yüzde kırk online olacak. Geriye kalan derslerimiz yüzde gerçekleştirilecektir ve kontenjan sayımız beş yüz seksen sekizdir. Formasyon ücretine baktığımız zaman üç bin altı yüz yetmiş sekiz T L olarak karşımıza çıkmaktadır. Kesin kayıt hakkı kazanmadan kesinlikle ücreti yatırmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ücreti yatırırsanız geri alamazsınız. Pamukkale Üniversitesi'ne başvuru yapacaksanız ilgili alana tıklamanız sizler için yeterli olacaktır. Bartın Üniversitesi'nde kontenjanımız bin altı. Başvurular sekiz Ekim itibariyle başladı. on beş Ekim'e kadar devam edecektir ve Başvurularımız online bir şekilde alınmaktadır. Sonuçlarımız on sekiz Ekim'de ilan edilecek. Kayıt hakkı kazanan adayların kayıtları on sekiz yirmi Ekim tarihleri arasında yapılacaktır. Formasyon program dersleri yirmi beş Ekim tarihinde başlanması planlanmaktadır. Program derslerinin yüzde altmışı yüz yüze, yüzde kırkı uzaktan uygulanacaktır. Programda yüz yüze dersler ile öğretmenlik uygulaması dersi aynı günde, uzaktan eğitim dersleri ise haftanın diğer günlerinde yer alacaktır. Detaylı bilgi ve başvuru için bu alana tıklamanız yeterli olacaktır. Cumhuriyet Üniversitesi'nde başvurularımız dokuz Ekim itibariyle başladı. on iki Ekim'e kadar devam edecektir. Sonuçlarımız on üç Ekim'de ilan edilecektir. Kesin kayıt hakkı kazandıysanız on üç on beş Ekim tarihleri arasında işlem yapmanız gerekecektir. Boş kontenjan olması durumunda on sekiz on dokuz Ekim tarihlerinde yedek adayların kayıtları da alınacaktır. Derslerimiz yirmi üç Ekim'de başlayacak ve yüz yüze yapılacaktır. Teorik derslere yüzde yetmiş, uygulamalı derslere yüzde seksen devam zorunluluğu bulunmaktadır. Önemli bir ölçüttür arkadaşlar. İlk taksiti Ziraat Bankası'nın Cumhuriyet Üniversitesi döner sermaye işletme hesabına, yani burada belirtilen hesaba yatırmanız gerekecektir. Toplam ücretimiz üç bin altı yüz yetmiş sekiz T L'dir. İki taksit halinde ödüyoruz. İlk taksitimiz bin sekiz yüz otuz dokuz T L olarak belirlenmiştir. Başvuru için bu alana tıklayabiliriz. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin duyurusuna baktığımız zaman sekiz Ekim itibariyle başvurularımız başladı. on iki Ekim'e kadar devam edecek. Sonuçlarımız on üç Ekim'de ilan edilecektir. Kesin kayıt hakkı kazandıysanız on dört on sekiz Ekim tarihleri arasında işlem yapmanız gerekecektir. Kontenjan bilgimiz altı yüz elli olarak belirlenmiştir. Formasyon ücretimiz üç bin altı yüz yetmiş sekiz T L'dir. Formasyon programının ilk dönem dersleri yirmi üç Ekim Cumartesi günü başlayacaktır ve haftanın cumartesi günleri Eğitim Fakültesi'nde gerçekleştirilecektir. Programın ilk yedi haftasını yüzde on bir Aralık iki bin yirmi bir Cumartesi günü yapılacak olan ara sınavlardan sonra kalan altı hafta uzaktan eğitim yöntemiyle yapılacaktır. Kontenjanlara ve başvuru için ilgili alana tıklamanız gerekecektir. Kocaeli Üniversitesi'nin duyurusuna baktığımız zaman başvurularımız sekiz Ekim tarihi itibariyle başlamıştır. on iki Ekim'e kadar devam edecektir. Sonuçlarımız on üç Ekim'de ilan edilecek. Kesin hakkı kazandıysanız on dört on beş Ekim tarihleri arasında işlem yapmanız gerekecektir ve istenilen belgeleri Eğitim Fakültesi Pedagojik Formasyon Birimine şahsen teslim etmeniz gerekecektir arkadaşlar. Bu durum üniversiteden üniversiteye göre fark etmektedir. Hangi üniversiteye başvuru yapıyorsanız mutlaka web sayfasındaki duyuruyu detaylıca okuyup incelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bizler burada sizlere öncü olabilecek genel bilgileri ifade etmekteyiz. Tabii bundan sonraki süreçte paylaşacağım formasyon bilgilerinde tüm detay bilgileri paylaşacağım. Çünkü ilgili linklere ulaşamayan arkadaşlarımız olabiliyor. Ön kayıtlarda herhangi bir belge talep edilmemektedir. Adayların kesin kayıtta başvuru için vermiş oldukları bilgiler doğrultusunda değerlendirmeler yapılacaktır. Yedek kontenjanlarda boşluk kalması durumunda yedek ilanları on sekiz Ekim tarihinde ilan edilecektir ve on dokuz Ekim tarihinde yapılan başvurulara göre yedeklerden de kesin kayıtlar alınacaktır. Dersleriniz yirmi beş Ekim Pazartesi günü başlayacak. Hafta içi belirlenen gün ve saatlerde yapılacaktır.
Toplam kontenjanımız üç yüz altı olarak belirlenmiştir. yüzde altmışı Kocaeli Üniversitesi mezunlarına, yüzde kırk iki ise diğer üniversite mezunlarına ayrılmaktadır. Toplam ücrete baktığımız zaman Anadolu Üniversitesi gibi fiyat oldukça fazla. üç bin dokuz yüz yetmiş iki T L olarak belirlenmiştir arkadaşlar. Ödemelerinizi burada belirtilen şekilde yapmanız gerekecektir. Banka dekontuna T C kimlik numaranız, adınız, soyadınız yazılmalıdır. Bu önemli bir noktadır arkadaşlar. Ve şehit eş ve çocuklarından kayıt hakkı kazananlardan herhangi bir ücret alınmayacaktır. Başvuru dilekçesi ve gerekli bilgiler için bu alandan işlem yapabilirsiniz. Gaziantep Üniversitesi duyurusuna baktığımız zaman ön başvurularımız yedi on Ekim arasında alınacaktır. on bir Ekim'de sonuçlarımız ilan edilecek. Kayıtlarımız on bir on dört Ekim tarihinde gerçekleştirilecektir. Yedek listeden kayıt hakkı kazandıysanız on beş Ekim'de ilan edilecek. on beş on sekiz Ekim tarihinde ise yedek listeden kazanan arkadaşlarımızın kayıtları yapılacaktır ve yirmi beş Ekim'de derslerimiz başlayacaktır. Formasyon ücretimiz üç bin altı yüz yetmiş sekiz T L olarak belirlenmiştir. Online başvuru için bu alana tıklayarak tüm işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ordu Üniversitesi duyurusuna baktığımızda toplamda kontenjanımız altı yüz öğrenciden oluşacak. Başvurularımız yedi on iki Ekim tarihleri arasında çevrim içi olarak alınacaktır. Kayıt hakkı kazandıysanız on üç Ekim'de ilan edilecek. Kesin kayıtlar on dört on dokuz Ekim tarihleri arasında yapılacaktır. yirmi Ekim'de yedek kontenjanlarımız ilan edilecek ve yirmi yirmi bir Ekim tarihlerinde ise yedek kazananların kayıtları alınacaktır. Toplam kayıt ücretimiz üç bin yedi yüz elli T L olarak belirlenmiştir. İşlemlerinizi burada belirtilen I B A N numarasıyla yapacaksınız ve dekontların açıklama bölümüne adayın T C kimlik numarası, ad ve soyadı bulunması zorunludur. Ayrıca açıklama bölümüne pedagojik formasyon eğitimi ücreti ya da kısaca P F E ücreti yazılmalıdır. Bu hususları atlamayın arkadaşlar ve başvuru için ilgili alana tıklayarak tüm işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Diğer üniversitelerden de formasyonla ilgili duyurular gelmeye devam edecek. Başta da söylemiş olduğum gibi bundan sonraki süreçte tek tek üniversiteleri ele alacağım. Web sayfamıza ekleyeceğim. Bu nedenle günlük olarak web sayfamızı takip etmenizi, eğer Telegram grubumuza üye değilseniz ücretsiz bir şekilde üye olmanızı sizlere öneriyorum arkadaşlar. Çünkü YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Süreçte eğitim hayatınızı kolaylaştırmaya devam edeceğim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Çünkü sizler için elimizden geldiğince güvenilir, net bilgileri paylaşmaya çalışıyoruz. Bu noktada destekleriniz bizler için önemli olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.